Sessiz direnişin simgelerindendi. Gece gündüz, yaz kış demeden yıllarca evlat nöbeti tuttu. Mücadelesi başarıyla sonuçlandı. Oğlunu terör örgütünden kurtardı. O şimdi on dört Mayıs seçimlerinde milletvekili adayı.
Evladınıza inşallah kavuşuyorsunuz.
Ayşegül Biçer'in oğlu Mustafa on altı yaşındayken terör örgütü P K K tarafından kaçırıldı. Biçer, Diyarbakır H D P İl Başkanlığı binası önünde üç Eylül iki bin on dokuzda oturma eylemi başlatan ilk annelerden biriydi.
Hain taşeron terör örgütü H D P ile beraber yıllardır Kürtlere zulmediyor. Doğu ve Güneydoğu'da P K K ve H D P zulmü var. Buna dur demek için annelerimiz orada mücadele veriyor.
Oğlunu kurtardı ama terör örgütünün kaçırdığı diğer çocuklar için nöbet yerini terk etmedi.
yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de evladıma kavuştum ama oradayım, orada olmaya devam edeceğim. Mustafa gibi binlerce çocuğumuzu kandırarak dağa götürdüler. Onların ölüme mahkum edilmesini kabullenemiyoruz. Evlatlarımız hepsini dağdan indirmeden buradan kalkmayacağız.
Ayşegül Biçer, AK Parti Diyarbakır dördüncü sıradan milletvekili adayı. Evlat nöbeti tutan anne mücadelesini mecliste sürdürmeye hazırlanıyor.